Evet arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber videonun konusunu ayarlayamadım. Yani hocam 1 milyon alalım. Ne olursunuz. Yani hocam yani bakın. En ezik YouTuber. Bakın en ezik. En ezik YouTuber. 103 like alıyor. Ben 3 3 3 lan. Ya arkadaşlar ne olursunuz. Zaten yeni editler, düdüdüdüt, videolar, düdüdüdüt, mikrofon, düdüdüdüt, unuttum, düdüdüdüt, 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 düdüdüdüt. Bana kış yani bir tane civciv var. Yani hocam yani bir tane civciv var dedim ya yanlışlıkla. Şu tatlış civcivler için bu videoya him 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 2000 like gelsin o civcivler için bu video arkadaşlar. Yani hocam para da kazanmıyorum zaten. Hani YouTuber'lar yüzü geçince para kazanıyor ya. Ben kazanmıyorum. Ama maaşımız yatacak kardeş, maaş. Musa abim Avrupa'ya gitsin yani. Bir güzel Avrupa'ya yerleşsin arkadaşlar. Maaşını alacak bilgisayar. Ve de sonra mikrofon. Sonra da anan. Neyse. Telefondan çekiyorum abi de kamera lan bu. Yani bunların hepsini Musa abi maaşını alınca alacağız. Ama Musa abimin maaşını almasını beklememiz lazım. Bu videoya 100 like gelsin. Para kazanmıyorum bu arada. Burada 20 like gelsin, 20 20. Evet, 20 like gelsin bu videoya. Allah senin lan sinek bir git ya. Neyse hadi bay bay.